Karaman'ın yeri olacak sağda.
Aa burası, bu uzun yer var ya, bu çift sürülen yer.
Şurada olacak.
Çift sürülen yer ha burası.
Ha bura mı?
Ha.
Gölde dalga var.
Efendim?
Gölde diyorum, büyük dalga var.
Olabilir. Şimdi Remzi'nin olduğunu bileyim burada.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Daha kimsenin ne olduğunu bilmiyorum.
Dedemin konuşmalarını dinliyoruz. Şu anda Koşköy'ündeyiz. Deniz kenarına gidiyoruz.
Bunları tanımam.
Kimlere?
Kimin ne olduğunu bilmem yani. Birkaç tanesi bildi başka da. Unuttum tabii. Oflu Kemal'ın evi olacaktı bu son durumda.
Son durumda o.
Değil mi?
Ha o eski ev ya o.
Şu, abi şuraya yani biliyorum geldim de
Yok yok o değil. Bu yani. Ha. Evet.
şey söyleyemeyeceğim, bu diyemem yani.
Ha bu eski ev ya.
Bu.
Ha.
Onun kardeşi vardı Selahattin.
Selahattin karşıda o. Irmaktan karşıya.
Bununla beraberlerdi. O karşıya gitti, Hasan'ın kızını mı aldı?
Evet. Yok.
Sürmeli Hasan'ın kızını almadı mı?
Değil değil bu. Demirhan'ın. Demirhan'ın kızı var onda.
Hala Demirhan, tamam.
Demirhan'ın kızı.
Tamam. Şey, buraya kadar deniz dedi. Göl şey, çayıydı.
Yani ırmak.
Irmaktı ırmak.
İşte ırmak değil, deniz değil.
Ha ırmak. Ha burada bir kokalık vardı var ya, dünya kadar büyüğüydü burası.
Evet.
Ha kaldı bile var bir şey.
Burada benim 1000 liramı yedi şey. Muhtar.
Kim?
Şey var diye öldü. Muhtar daha öldü ya 3-5 ay önce. Bak söyleyebileyim.
Şey mi?
Şey. <laughs> Allah Allah.
Ha.
O burada bize arsa verecekti.
Tamam.
Yazlık arsa. Ben de Orhan.
Orhan. Bizim de yedi ya. Bizden de yedi. İki arsa da benim yedi.
Abdülkerim bak göle geldik.
Güzel kayık şey yaptılar buraya liman.
Bunlar balık tutar, kilosunu ona yazarlar.
Ha, evet. Bura çok iyi oldu, çok iyi.
Evet.
Önceden çok büyük zorluk çekiyordular. Buradan o Oflu Kemal'ın yerine oraya gidiyordu.
Evet.
Anlıyor musun?
Evet. Burası ırmak.
Evet.
Yürü!
Ya o kadar şey bir araba değil bu, yürüyecek zırt diye. Motoru zayıf.
Ya zayıf.
Tıkandı, görmedin mi?
Neyin motoru zayıf ya?
Tıkandı, görmedin mi?
Sıfır araba ya.
Zayıf.
1.3 motor var.
Ha ufak olma, ufak olabilir.
Zayıf diyorum da işte.
Bu Kızılırmak buradan akıyor.
En son denize dökülüş maddesi.
Evet.
Evet, göle geldik ha.
Abdülkerim, senin için geldim ben buraya.
Ha. Tamam başımız. Şu denizin özünü gör. Tamam. Gördüm.
Gördün mü?
Gördüm.
Aha sana balık gölü.
Aşağı balık gölü, her taraf balık.
Ha işte Balık Gölü burası.
Evet arkadaşlar, bu videoda
Hadi bir hava al şöyle.
Kızılırmak'ın denize döküldüğü yerdeyiz.
Ben bir hava al bak.
Koşköy'ü. Bu gördüğünüz Kızılırmak buradan denize dökülüyor. Karşı taraf Fener Köyü. Orada Fener var gördüğünüz gibi. Bu arkadaşımız Suriyeli. Abdülkerim hiç denizi görmemiş, şimdi denizi görüyor.
Bu adam tutar ha.
Evet, şu anda deniz kenarındayız.
Komşu balık gölü.
Evet, Suriyeli arkadaşımız denizi gördü ilk defa.
Yalnız satmak isteyip satar.
Neyi satacaksın?
Böyle parçalayacağım.
He, olur.